Selamünaleyküm arkadaşlar. El Emeklerim 16 YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Sizlere birbirinden farklı ve güzel olan modellerimizden bazen tanıtım olarak da kısa videolar çekerek paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Bu modelimizin ve birçok farklı modellerimizin yapılışı kanalımızda mevcut. Portrom olarak yapmış olduğum bu modelimizin hazır taban üzerine çalıştım arkadaşlar. İsterseniz örgü taban üzerine de bu modelimizi yapabilirsiniz. Örgü taban yapılışı da yine kanalımızda mevcut arkadaşlar. Bu modelimizin paylaşmış olduğumuz bu videonun açıklama kısmında linkini paylaşacağım. Sizler de oradan bakabilirsiniz. Eğer kanalımıza abone değilseniz abone olarak ve beğendiğiniz videolardan sizler de paylaşırsanız bizlere daha çok destek olmuş olursunuz arkadaşlar. Bizleri El Emeklerim 16 Instagram sayfamızdan ve Pinterest'ten de takip edebilirsiniz. Değerli yorumlarınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Başka videolarımızda görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz. Sağlıklı ve mutlu kalınız inşallah.